Seninle çok
Ya.
Evet, benle özellikle e, <laughs> o kadar öyle uğraşıyor ki geçen gece gerçekten hani bir tarafıma inme geliyordu.
uğraşıyorlar galiba.
Beni aradı birisi, böyle bir tanımadığım bir numara açtım.
E,
Ben işte bilmem ne emniyetinden e, ba- e, komiser işte Murat bir şey.
e.
Ondan sonra buyurun falanım ben böyle. Arkada telsiz sesleri gerçekten bir hani yani emniyetten aranıyorum yani o sesler olmasa hani biri şaka yapıyor dersin. İşte e, Esra Hanım çok önemli bir davaya adınız karıştı. Sizi işte emniyete bekliyoruz. İşte ünlü bir insan olduğunuz için hani arayarak çağırıyoruz. Yoksa işte aksi takdirde hani biz sizi gelip alacağız falan.
Aa. <laughs>
Devam ediyor. Dedim ki neyle alakalı falan diyorum. Hani bir de <laughs> dirayetli çıktın diyor bana. E, neyle alakalı söylüyorsunuz ki falan diyorum hani böyle ama bu arada hani bir suratım falan gitti. Arkadaşlarım var yanımda belli edemiyorum. Şuramda düğüm oluştu. Neyle ilgili ki falan, neden ki, neden neden geliyorum ki falan diyorum. Bana böyle yapıyor. O kadar profesyonel oynuyor ki ama.
E,
E, e, eğer diyor, isterseniz diyor avukatınızı da alıp gelebilirsiniz diyor. Hatta bence almanız sizin için iyi olur diyor.
e.
Ondan sonra hatta diyor gelirken yanınıza da küçük bir çanta getirin diyor. Esra Hanım diyor. Çantayı duyduğum anda ben artık orada gerçekten ağlama noktasına gelmiştim yani. E, ben, neden ki ben ne yaptım ki? Niye geliyorum ki falan diyorum böyle.
Peki nerede anladın şaka yaptığını?
Artık ben ama o kadar ısı, şaka mı yapıyorsunuz falan da dedim. Hani bu bir şaka herhalde falan yaptım. Çünkü düşünüyorum düşünüyorum aklıma hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Hani ne olabilir diye.
Arkada telsiz sesleri.
Evet. Dedi ki ben size dedi başkomiser... Ha bu, bu arada artık hani ben bir böyle direndim diye bana bir anda sert yaptı.
E,
Dedi ki neyse Esra Hanım dedi e, ben dedi size dedi bunu telefonda açıklamak zorunda değilim dedi. Zaten ben size dedi bu gece dedi evinizden aldırınca dedi siz dedi anlayacağım ben böyle. <laughs> Ben içimden böyle yapıyorum, ben İstanbul'da değilim ki falan diyorum. Eve gitmeyeyim bari falan diye. O sırada ben, ben size dedi başkomiserime vereyim dedi. Kendisi size açıklasın artık dedi. Verdi zaten Demet orada bir ha diye güldü. <laughs> Şimdi bakıyorum kimsin diyorum, Demet'in sesini bile tanımıyorum, o kadar şuurum gitmiş. Demet ben demesiyle zaten ben çıldırdım dedim karı koca evde benle mi uğraşıyorsunuz diye.
yazık sana.
Müge biraz önce bir tweet okumuştun. Onu tekrar okur musun?
Ya evet.
O çok güzel.
Böyle kel alaka olacak ama tuhaf ama her ha, tamam.
Makyajdan bahsetmiştik ya biraz önce.
Tuhaf ama gerçek diye bir şey var. E, tweet adresi var. E, araştırma yaptılar herhalde. Kadınların yüzde doksanı rimel sürerken ağızlarını açıyorlarmış.
Doğru.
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 Gerçekten öyle. Niye açıyoruz?
Şimdi biz de düşündük.
Hep şöyle. Bu niye bu
Evet.
E çünkü yanağına değiyor ya da üstte değiyor öyle yapmazsan.
ağız açılıyor? Ay niye ağzımızı açınca <laughs> ne oluyor yani, değmiyor mu?
Ağzımızı niye aç?
Oluyor demek ki oluyor çünkü işte e, yüz geriliyor ondan herhalde.
<laughs>
Yüz geri.
Hani bir sür bakayım. Sürüyor gibi yap bakayım.
Dur bakayım bir süre.
Yok ben yap yapmayayım şimdi kendim maymun etmeyeyim televizyonu.
Evet, açıyor insan ağzını.
Hayır, şöyle yapıyorsun.
<laughs> Böyle yapınca ağız açılıyor bir şekilde.
İstem dışı olan bir şey o.
Esra, e, bir de Demet Akalın galiba senin için şarkı arıyor değil mi?
Evet, e, iki şarkı.
Ne güzel arkadaş böyle ya.
Evet, canım o benim ya. E, iki şarkı bakıyoruz. E, şu anda şarkı arıyoruz. Çünkü bana single yapıyor kendisi.
Sözü mü var?
E, sözü var evet. E, güzel bir şarkı bekliyoruz.
Neyin karşılığı bu? Neyin karşılığı?
Ya aslında hiçbir şeyin karşı değil. O tamamen bir vefa. Bunun hiçbir şeyle bir alakası yok. Hani ben ona bunu yaptım da o bana bunu yapıyor gibi bir şey değil. Hı hı. Ama mesela zaten Twitter'dan da yazıyor. Türkan'ı ona ilk ben dinlettim.
Öyle mi?
Tabii ilk ısrar ettim. İşte bak çok güzel falan diye. O zaten bayıldı. Ee, ama hani bunun karşılığı olarak yapmıyor. Tamamen dostane. Ben e, ilk hatta söylediği zaman dedim ki ay yok ben dedim daha fazla yapmayacağım. Yapıyorum yapıyorum olmuyor. Pes ettim dedim. O sana oluyor dedim her şey bana olmuyor dedim.
Hı.
Sonra işte ama hani bir yandan da çalışmam gerekiyor sonuç itibariyle. Dedim ben e, vallahi dedim hani şarkı bakacağım falan dedim. Dedi ki ben yapıyorum sana dedi. E, öyle açıldı konu.
Bir de o herhalde hayatındaki insanlara fayda dokundurtuyor. Öyle arkadaşlıklar var ya.
Evet yani bir sürü insana hakikaten büyük büyük faydaları var yani.
Evet.
Tamam, önce sana bir iş, sonra da koca.
İnşallah ya iş olsun da koca önemli değil.
Sen teli yuttun, koca moca gelmedi ama arkadaşlar o tweet'i alabildik mi acaba? Şimdi Esra Balamir'e tamam bulalım.
Tamam, biraz sonra.
Sana biraz sonra bir şey önereceğiz.
Doktor olarak sana bir reçete yazacağız. <laughs> O reçetede de bir ilaç var.
Aşk reçetesi.
O ilacı yuttun mu bitecek olay.
Yok artık ya yok ben teli yut onu yut bunu yut hapı yuttum ben zaten.
Yok yok. İşte bir, bir şey vereceğiz. Onu yuttun mu olay bitiyor. Telemele gerek kalmıyor. Telli babaya, ballı babaya.
Bu arada Mukaddes Utabea demiş ki kızlar saat bizde bu. Kolundaki saatin fotoğrafını çekmiş ama kopan mopan bir şey yok, kıyamet yok demiş. Hemen saatini şöyle bir zoomlayalım. Yarıma gelmiş şöyle.
Ne o?
Hemen verelim arkadaşlar Mukaddes'in saatini.
Bakayım Gülşen.
Kıyamet falan kopmuyor.
Ha.
Ama daha yarım saat var.
Yalan.
Bekleyeceksin. Biraz daha az kalmış sizde kıyamet kopmasına. <laughs>
Evet.
Evet, bir tek demişler ağzını açmadan rimel süren isim Seda Sayan'dır demişler. Onu da okuyalım. Heh, Mukaddes'in saatini getirdik ekrana. Saat yarım. Az kalmış birin beş geçmesine. Kopan bir şey yok diyor.
Evet.
Ee,
Esra Balamir bir güzelleşmiş, kocayı ne yapacaksın, işe yaramıyor demiş Adamira. Yaralı bir kalp galiba.
Evet doğru söylemiş gerçekten. Ne yap? Ben de onu dedim ya iş olsun yani işime bakıyorum ben onlarla uğraşmıyorum ya.
peki Selim Mia da demiş ki tanıdığımız Esra istediği adamı istediği zaman nikah masasına oturtur bence. Telmel bahane.
Ya öyle değil de nikah masası değil. O, o konuda
Sen soğudun o masadan. Sen oturma, ayaküstü bir şey kıyın.
yok, ben bu masadan soğumadım da.
Ayakta kı- ayakta artık öyle nikah oturmadan ayakta moda şey var.
Öyle moda.
Ayakta yani oturmuyorsun öyle imza atıyorsun, <laughs> söyleyemedim.
Zaten öyle olacak benimki. Yıldırım nikahı istiyorum ben. Ee, şöyle bir şey var. İstediğim insanı kendime aşık edebiliyorum. Yani birini kafaya koyarsam istediği kadar zor olsun azmederim dediğim olacak diye inatçı tarafım çok fazla. Aşık ederim ama şu nikah masası işi e, çok uzun süre e, tek bir insan üstüne odaklandığım için herhalde olmadı.
Kaçak gelin. Son anda şey yapıyorsun herhalde.
Evet değil mi? Kaçmam lazım ya. Ya ben uzun süre hiç evlenmeyi düşünmedim zaten.
Kaçıyorsun.
Yani hep şey diyordum. Ay yok ben evlenmem istemiyorum. İşte ne gerek var işte aynı evde yaşarız.
Al işte oldu.
Hani her zaman aşkımız taze kalır falan bilmem ne ama e, tabii artık bir süre sonra istiyorsun yani. Ben de bir çiftim olsun isterim.
Ay arkadaşlar.
Senin tellerin, reji, rejiye bayılıyorum.
Aa bak o gün aynen.
Hemen gitti, kamera
E, şu arkadaki
Ben de ben de
gönderdik.
dur bakayım.
diyorum ki bu türbe resmi nereden geldi?
Bir şey.
An oluyorsun. Biz de kestirdik uzasın diye saçımızı çekiştiriyorduk ha.
Evet. Hı hı. Sus sus ben de öyle önden ayırıyorum falan, çok zor gerçekten çok zor.
Çok zor bir şey yani.
Hele rüzgarda şöyle kalkıyor. <laughs> O çok daha komik.
Esra seni Özlem Yıldız'a benzetmişler.
Allah Allah.
Özlem senin dönemindeydi değil mi?
Evet e, hatır, hatırlarsan yani görüştüğümüz zamanlar ya da karşılaştığımızda aynı kanalda yine çalıştık yıllar sonra.
Görüşüyor musunuz? Hı hı.
Tabii ki konuşuyoruz, e, denk geliyoruz ama hani öyle özellikle bir e, birbirimizi deli gibi aramamız gibi bir şey yok. Ama severim Özlem'i. E, sonuçta beraber
Ee, Hüseyin Köse, Hüseyin Köse demiş ki Esra geçen gün Ferman Toprak'ta misafir olarak çıktığı sahnede ortalığı yıktı geçirdi. Müzik piyasasına hızla gireceği gözüküyor.
bak e, <laughs> sağ ol Hüseyin, çok iyisin.
Ha?
<laughs> E, ya hayır ben öyle sahneye çıkmak için gidip çıkmadım yani.
Çıktı mı gerçekten? Ha, ama hayır, seni sahneye davet etti arkadaşın olarak, öyle mi?
Evet evet sahneye davet etti. İki tane şarkı söyledim. O kendi
Peki
Pek bir
beğenip öyle düşünmüş.
bir
isteksizce konuştun da sanki doğru mu diyorum, <laughs> yanlış mı diyorum ya anlamadım.
Ay ben yazının sonunu <laughs> merak ettim. O anladı beni.
Peki bir takipçimiz de demiş ki Esra abla demiş Emir'in yolu bitti, ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum?
Emir artık yolun sonuna geldi.
Evet ama e, şöyle söyleyeyim. Ben Emir'in yolu olduktan sonra bir kere bile izlemedim açıkçası.
Hı.
Çünkü hani benim için e, senaryo çok güzel başlamıştı. Klasik bir hikayeydi ama sonraki artık hani Hazal öldükten sonrasını izlemedim açıkçası.
Hazal öldükten sonra zaten Emir'i de bitirdiler.
Evet.
Zaten e, Medyapım diyorum da Müge Kayıp Şehir'de dün izledin mi Kayıp Şehir'i, izleyebildin mi?
Sen takılırsın. Bir parçasını izleyebildim, eve geç gittim ya.
Ya Gökçe Bahadır cidden çok iyi oyuncuymuş.
Döktürüyor ya.